Teknolojinin gelişimi tıpta çok ciddi ilerlemelere sebep oluyor ve bu ilerleme içerisinde de en yüksek payı alan branşlardan bir tanesi de ortopedi ve travmatoloji. Ortopedi ve travmatoloji alanında da herhalde yine alt branş olarak değerlendireceğimiz artroplasti alanı, yani protez cerrahisi alanı buradan en çok nasibini alan bölümdür. Özellikle günümüz teknolojisiyle üretilen gerek diz protezleri gerek kalça protezleri yüksek ömrü olan, uzun süreli ömrü olan, yüksek sağ kalımları olan protezlerdir. Bunlar metal alaşımlardan oluşur. Özellikle protezlerin yüzeyleri kuvvetlendirilmiş polietilen, seramik ve metal başlardan oluşabilirler. Bunlar hakikaten günümüz teknolojisiyle aşınmaları minimize edilmiş protezlerdir. Bize hastalarımız şunu sorarlar. Protezimizin ömrü ne kadar? Biz ömürlerini, protezlerin ömürlerini 20 yıllık sağ kalımlarına göre değerlendiririz. 20 yıllık sağ kalımları bu protezlerin %90'ların üzerindedir. Yani işin özeti, bir hasta bize geldiğinde ekstra bir risk faktörleri yoksa, düzgün uygulanmış bir protez cerrahisiyle optimum 30 seneye ulaşmasını ben beklerim.